Sevimli, çok güzel bir çocuktu.
Babam işte ilk uçak fabrikasının kurulmasında hizmet vermiş, Türkiye'nin ilk pilotlarındandır.
Renç Koçu Bey'in yarışına götürdük. O yarıştan sonra muazzam yarışlara merak sardı.
Bir sağ U'yu birinci viteste dönülmesi gereken ikinci viteste dönmeye çalışırken sağ ön tekerlek çok hafif bir şekilde yamaca takıldı. Otomobil döndü. Benim sol kolum kırılan camdan dışarı çıktı.
Kaza sonrası çok e, belirsiz, kötü, karamsar, nereye gittiği belli olmayan günler geçirdik.
Bütün pilotlar bir araya gelerek kazan kaldırıp bu ralliye devam etmeyeceğimize karar veriyoruz ve bütün pilotlar birlikte yarıştan çekiliyoruz.
Ama bırak demiyoruz. Görsün bizi.
Abi yemesin. Buraya organizatör gelsin. Biz yarışmak istiyoruz abicim.
Daha ilk etap Samandıra'nın içinde karşımıza Anadolu çıktı. Olacak hadise değil.
Serdar'ın yanına bir kopilot lazım. Serdar geliyor, benimle yarışmak istiyor. İnanılır gibi bir şey değildi.
Her zaman onun birincilikleri, ikincilikleriyle çok sevinmişimdir evde. İlk Türkiye şampiyonluğu da tabii ki beni o zaman çok çok mutlu etmişti. Babamın Türkiye Rally şampiyonu olduğu kasetini çocukken kaset bozulana kadar izlemişimdir.
Artık Serdar Bostancı eldivenlerini çıkardı, yarış tulumunu katlayıp kaldırdı. Ama spordan uzak kalmayı düşünmüyordu.
Hadi Yeşim gidip evleniyoruz diyor.
Çok fazla şaşırmamak lazım.
K beş yüz bir Anadolu'na kazanmış oldu.
Serdar da onlardan biriydi.
Böyle bir adam. Hayatı motorsporda.
Bana herkes sen dediler kafayı mı yedin ya? Serdar'ın yanında oturulur mu?
Fikret'le fikirlerimiz çok uyuştu.
Serdar abi de o otomobil satın aldığını duyunca ve yarışacağını çok sevinmiştim.
Serdar da çok önemli bir parçası.
Herhalde hayatımdaki en önemli figürlerden bir tanesi.
Serdar abinin de destekleriydi.
Saf bir rekabetle başlamış bir ilişki bu.
Düzen deyince Serdar Bostancı akla geliyor.
Serdar'ın takımında yarışmak ayrıcalık.
Genetik bir şey olsa gerek. Yani hıza tutkunum ben de babam gibi. Büyük babam da eskiden uçak pilotuymuş. Herhalde öyle e, büyük babamdan bana kadar gelen bir şey bu. Ben de babam gibi, hatta belki uluslararası ben de yarışmayı düşünüyorum ileride. Onun da katkısıyla ben de daha başarılı, belki babamdan da başarılı e, bir yere gelmeyi düşünüyorum.